Herkese merhabalar. Umarım herkes iyidir, her şey yolundadır. Bu videomuzda karışımların devamı olan sınıflandırma sürecinde moleküler çözünme olayını anlatacağız arkadaşlar. Ve başlayalım. Çözünme olayı arkadaşlar biliyorsunuz ki kimyada bir maddenin diğer bir madde içerisinde taneciksel yapı denilen atom, iyon, molekül şeklinde dağılması ve homojen karışım oluşturması olayıydı çözünme. Yani iki bileşenden bahsediyoruz burada. Çözünme olayı sonucunda elde edilen maddede homojen bir karışım olan çözelti idi. Görselde gördüğünüz gibi iki ayrı bileşen var. Bunlar daha sonra etkileşime geçiyor. Çözücü çözünen etkileşimi ve homojen bir dağılım oluyor. <laughs> Görüntüde anladığınız kadarıyla bakın tanecikler kendi özelliğini kaybetmemiş durumdadır. Bu önemlidir. Çözünme olayını 3 adımda gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Birinci adım çözünen taneciklerin ayrışması olayıdır ki çözünen taneciklerin ayrışması endotermik ısı alan bir olaydır. İkinci adım çözücü moleküllerin yine birbirinden ayrılması olayıdır ki burada çözünenin oluşturacağı birimleri aralarına alacak kadar boşluklar yaratmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bu adımda yine enerji gerektirdiği için endotermiktir. Yani birinci ve ikinci aşamada çözücü ve çözünen taneciklerinin birbirinden biraz uzaklaşması isteniyor. Bu endotermik ısı alan olay iken üçüncü aşama yani çözünme sürecinin başlaması ise çözücü moleküllerinin çözünen tanecikleri sarmalaması olayı diyebiliriz ki bu adımda genellikle enerji açığa çıkar. Bu olayda egzotermiktir diyebiliriz arkadaşlar. <clears throat> Tabii ki çözünme sürecinin moleküler düzeyi ne demektir dediğimiz zaman işte şurada bir ilke var, bir slogan gibi benzer benzeri çözer ilkesi. Bütün olayları bu başlık altında rahatla kavrayabiliriz. Neydi bu başlık? Polar moleküller polar çözeltilerde, apolar moleküller apolar çözelti ya da çözücüde, yine iyonik maddelerde polar çözücülerde iyi çözünür diyebiliriz. Dolayısıyla 10. sınıf TYT konusu olan bu konuda daha önce 9. sınıfta kimyasal türler arası etkileşimlere bakıldığında oradaki polar apolarlık durumunun tekrar bir gözden geçirmesi gerekiyor. Burada biraz daha yüzeysel olduğunu söyleyebiliriz. Çözülmede ısı kadar çözelti oluşma etkili olan bir genel kural vardı. Biz buna ne demiştik arkadaşlar az önce? Benzer benzeri çözer ilkesi demiştik, hatırlayınız. O halde kimyada polar çözücü olarak sıklıkla ne kullanıyoruz biz? Su. Suyun yapısı bu arkadaşlar. Bakın Lewis yapısını çizdiğimizde geometrik yapısı kırık bir doğruya benzemektedir. Kırmızı oksijenimiz burada merkez atom, hidrojenlerde ona bağlı komşu atom gibi düşünülür. Dolayısıyla bu molekül yapısından dolayı suyumuz neydi? Polardı. Dolayısıyla su bizim için çok önemli.
Su molekülleri hem kendi molekülleri arasında hidrojen bağı ve dipol dipol etkileşimleri yaptığını söyleyebiliriz. Bu nedenle su ile benzerlik gösteren, yani hidrojen bağı yapabilecek olan, onun gibi polar olup dipol dipol etkileşim yapabilecek olan, hatta iyonik yapılı dediğimiz artı ve eksi anyon ve katyonun olduğu iyonik bileşiklerde suda çok iyi çözünür diyebiliriz. Örnek verecek olursak amonyak polar, bakın hidrojen bromür polar, etil alkol, hidroklorik asit, kükürt trioksit gibi bileşik molekülleriyle sodyum klorür, potasyum nitrat gibi iyonik bileşikler ne yapabilirler? Suda rahatla çözünebilirler. Peki suyun çözemediği yapılar nedir o halde? Tabii ki suyun çözemediği yapılar suya benzeyen apolar yapılardır ki karbon tetraklorür oda koşullarında sıvı olan, bakın düzgün dört yüzlü bir yapıya sahip apolar bir moleküldür. Apolar çözücü olarak genellikle karbon tetraklorür kullandığımızdan bahsedebiliriz. O halde karbon tetraklorürde moleküller arasında en zayıf etkileşimlerden biri olan hangi etkileşime sahiptir? London. London kuvvetleri demek indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol demek. Yani geçici kutuplanma yapabilirler. Bu nedenle karbon tetraklorüre benzerlik gösteren, yani apolar yapıya sahip, yani London etkileşimine sahip moleküller rahatlıkla çözünebilir ki apolar moleküllere örnek verecek olursak oksijen molekülü, hidrojen molekülü, işte CH4 dediğimiz, C6H6 dediğimiz, yani hidrokarbon arkadaşlar. Bakın biz bunları hidrokarbon diyoruz. Yani yapısı sadece karbon ve hidrojen içermekte. Metan ve benzen dediğimiz yapılar karbon tetraklorürde rahatlıkla çözünebilir diyoruz. Aşağıdaki tabloda ise verilen örnekleri biraz daha bakalım. Evet, su bildiğiniz üzere polar bir çözücüdür. Su kendine benzeyen, bakın amonyak ile evet hangi etkileşim sonucunda çözünme gerçekleştirecek? Hidrojen bağları. Çünkü oksijen ve azot arasındaki şu merkez atomların ortaklanmış elektronları hidrojenli bileşiklerinde hidrojen bağı yapabiliyordu. Su yemek tuzu dediğimiz sofra tuzuyla iyon dipol etkileşimi yaparak rahatlıkla çözünebilir. Sodyum artı 1, klor eksi 1 buradaki zıt kutuplarla etkileşerek çözeltiye geçecektir. Su yine hidrojen klorür gibi ancak polar yapılı ama dipol dipol dediğimiz bir etkileşimle çözünebilir. Yine homojen karışım oluşur. Karbon tetraklorürde burada benzeni seçmişiz. Bakın ikisinin yapısı da apolar. Ne oldu? Apolar yapılı maddemiz apolar olan karbon tetraklorür sıvısında çözündü. Etkileşim adı nedir? İndüklenmiş, indüklenmiş dipol anlamına gelen London kuvvetleridir diyebiliriz arkadaşlar.
Evet. <clears throat> Şimdiki başlığımız ise çözeltilerde derişim hesaplama. 10. sınıfta ağırlıklı olarak yapılan derişim hesaplama türleri iki sayısal derişim türüyle karşımıza çıkmaktadır. Bunlardan birincisi kütlece derişim, diğeri hacimce yüzde derişim. ppm cinsi yine burada tanıtılan derişim birimlerindendir. Peki derişim nedir kısacası? Bir çözeltide bilinen bir miktarındaki çözünen madde miktarı. Kısacası şöyle söyleyebiliriz. Bir çözelti ya da bir çözücüde çözünen madde miktarına biz derişim diyoruz. Bazen konsantrasyonda denilebilir. Dolayısıyla biz her zaman <clears throat> hazırladığımız çözeltilerde çözünen madde miktarına vurgu yaparız. Dolayısıyla bir kesir gibi düşünecek olursak genelde derişim şu şekilde pay bölü payda diye düşünecek olursak bakın pay bölü payda üst tarafa daima çözüneni yazıyoruz. Evet, çözünen. Aşağıya ne yazıyoruz? Çözücü ya da arkadaşlar çözelti. Not almak isteyenler için tekrar edelim. Pay kısmını her zaman çözüneni yazıyoruz. Miktar olarak, mol sayısı olarak. Payda ise çözücü, bazen de çözeltinin tamamı yazılır. Şimdi kütlece yüzde derişimle başlayalım. Kütlece yüzde derişim şu demek. 100 gram çözeltimizde, evet unutmayın, 100 gram çözeltide çözünen maddenin yine kütlesinin gram cinsinden ifade edilmesine kütlece yüzde derişim denir. Örnek 80 gram su 20 gram şeker çözündüğünde aslında çözeltimiz tamamı ne olmuş oluyor? 100 gram. 100 gram çözeltide ne kadar şeker var diyoruz? 20. O zaman olay %20 olur. Bakın çözünen bölü çözelti. Çözeltim zaten 100 gram olduğu için derişimim de %20'liktir. Formülü şu şekilde uygulayabiliriz. Kütlece yüzde derişim eşittir çözünen kütlesi bölü çözelti kütlesi çarpı 100. Ya da bazen şu 100'ü arkadaşlar buradan alıp şu karşıya, evet, kütlece yüzde derişimin sayısal ifadesinin altına alarak da yapabiliriz. Genel anlamda yapmanız gereken şudur. Çözeltinin kütlesini bulmak için hem çözücü hem de çözünenin kütleni toplayabiliriz. Burada yine bazı hesaplama soruları için verilen formüller var. Biz bunları genellikle formülsüzle çözebiliriz aslında arkadaşlar. Mesela yüzde derişimi bilinen bir çözelti su ekleyerek ya da buharlaştırarak, suyu buharlaştırarak derişimini değiştirme işlemi diyoruz ki biz buna Su ekleme, seyreltme, buharlaştırma, deriştirme diyoruz. Dolayısıyla burada çözünen madde miktarını çökme olmadığı sürece değişmediğine yola çıkarak şöyle bir formül kullanabilirsiniz. Birinci çözeltinin kütlesi çarpı yüzde ifadesi eşit olmalı. İkinci çözeltinin tamamı çarpı yüzde ifadesi. Yani bu iki çarpımdan gelen şey nedir? Çözünen kütlesinin eşitliği ilkesidir diyebiliriz. Bazen çözeltiler karıştırılabilir de arkadaşlar. Bunun için de ne yapabiliriz? Bakın. Şunu yapabiliriz. Birinci kaptan gelen ne olsun? Mesela şeker çözeltisi için ne yapacağız? Kütlece derişim. Hacimce kütlece derişim ve kütlesi, pardon, çizgiyi almışım. Kaleme alacaktım. Şunun tamamı nedir? Birinci çözeltideki şeker olsun. Şu çarpım neyi verecek? İkinci kaptan gelen şekerin tamamı. Bu ise ne olmuş oluyor? Son durumdaki şekerin tamamı olmuş oluyor aslında arkadaşlar. Yani formülde her bir çözelti için tek tek ne yapabilir? Çözünen miktarını hesaplayabiliriz. Şuradaki MS dediğimiz şey nedir? Bakın. Şu birinci çözelti ile ikinci çözeltinin toplamı, yani son çözeltinin kütlesi demek arkadaşlar. Bu şekilde soruları yapabiliriz. <clears throat> Soru çözümünü sonra yapacağım için şimdi ufak bir geçiyorum. Hacimce yüzde derişime de bir değinelim. ppm'e de bir değinelim. Sonra soru çözüm videosu için ayrı bir video olarak yükleme yapalım arkadaşlar. Şimdi sırada ne var? Hacimce yüzde derişim. Özellikle arkadaşlar burada çözeltideki bileşenler sıvı sıvı olduğu durumda, örneğin su, alkol, su, sirke gibi yapılarda genellikle hacimce yüzde derişim ifadesi kullanılır. Matematiksel ifadesi kütlece yüzde derişimi aynıdır. Evet, hacimce 100 birimlik, yani burada 100 litre, 100 mililitre. Buradaki birim litre ya da mililitre oluyor. Evet, 100 mililitrelik mesela bir çözeltide yine çözünen maddenin hacmini oranladığımızda bulduğumuz ifadedir. Formülü hacimce yüzde derişim eşittir çözünenin hacmi bölü çözeltinin hacmi çarpı 100. Ya da sorularda biz ne yapabiliriz? Bu 100'ü karşıya atıp evet, hacimce yüzde derişim ifadesi eşittir çözünen bölü çözelti diyebiliriz. Örnek verecek olursak 80 derecelik şeklinde belirten bir kolonya satın almış olabilirsiniz. Bunun anlamı 80 derece burada hacimce demek. Derece burada hacimce demek. %80 etil alkol, %20 su içeren bir karışım demektir. Yani siz kolonyayı 100 mililitre düşünürseniz 100 mililitrelik bir kolonyada evet 80 mililitre ne var demektir arkadaşlar? Etil alkol var demektir diyebiliriz.
Ancak burada şu kurala dikkat etmek gerekir. Acaba çözünen ile çözücünün hacmini topladığımız zaman her zaman çözelti eşit olur mu? Eşit olmayabilir arkadaşlar. Çoğunlukla da eşit olmaz. Çünkü hacimsel ifadeler genellikle hani boşlukları doldurma üzerine olduğu için, üç boyutlu bir kavramı temsil ettiği için hacimleri korunumu genellikle mümkün olmuyor. Ancak sizler sorularda herhangi bir aksi söylenmediği sürece çözeltilerin hacmini toplayabileceksiniz ve çözelti eşit, yani çözücü çözünürlüğünü eşit kabul etmek zorunda kalacağız diyoruz. Son olarak ppm arkadaşlar. PPM'den bahsedelim. PPM çözünen miktarın çok küçük olan çözeltiler için kullanılır. Yani mesela bizler buna bir örnek verebiliriz. Satın aldığınız hazır sularda içtiğinizde aslında ne içiyorsunuz? Su içiyorsunuz. Ama bizler o suyun aslında bir çözelti olduğunu farkında bile değiliz. Neden? İçerisindeki iyon derişimleri o kadar düşük ki biz onu normal saf su içer gibi algılarız. Oysa ki içtiğimiz şey saf su değildir. Satın aldığınız su bir çeşme suyundan farksız mineralli sudur. Yani içerisindeki çözünen madde miktarı o kadar düşük. Dolayısıyla bunun için bizler hani %0,01 kütlece ya da %0,02 hacimce derişim demek yerine ppm ifadesini kullanmayı daha uygun görüyoruz. PPM ifadesi özellikle sağlıkta, tıpta da çok kullanılan bir terimdir diyebiliriz. Bunun için de PPM'in kelime anlamı milyonda bir kısım demek. O zaman bizler de şunu yapacağız. Çözeltimizin miktarını çözünen miktarını oranladığımızda aralarında 1 milyon katlık bir birim ifadesi kullanabiliriz. Örneğin 1 kilo 1000 gram biliyorsunuz. Ayrıca 1 kilo 1 milyon miligram. Dolayısıyla bizler çözünen maddeyi miligram, çözeltiyi kilogram şeklinde söylediğimiz zaman aradan 1 milyon kat oluşuyor mu? Oluşuyor. Bundan dolayı en çok tercih edilen ppm yani milyonda bir ifadesi miligram çözünen bölü kilogram çözücü, çözelti diyebiliriz. Bazen sorularda kilogramı litreye de çevirebiliriz arkadaşlar. Evet, bu şekilde söylememiz mantıklıdır. Aşağıda mesela bazı küçük örnekler var. Onlara bir bakalım. Ne diyor bakın. Bir karışımdaki toplam madde miktarının milyonda bir birimlik kısma bir ppm denir. Suyun yoğunluğu 1 gram mililitre alındığında 1 kilo seyreltik sulu çözeltinin hacmini 1 litre alabilirsiniz. PPM birimi genellikle miligram bölü litre ya da miligram bölü kilogram şeklinde ifade edilir. Ancak sorularda size ikisini de aynı birimden verirse unutmayın çocuklar.
Çözeltilerin ve çözünenin miktarları gram ise onu her zaman 1 milyona çarparsanız yine ppm'e dönüşür. Mesela havuzlarda serbest klor miktarını Sağlık Bakanlığı yayınladığı genelgesi 1 ile 3 ppm arası olarak vermektedir. Bunun anlamı nedir? Mesela üst sınır 3 ppm anlamı 1 litre havuz suyuna en fazla 3 miligram klor bırakabilirsiniz demektir arkadaşlar. Su analizlerinde de bazı değerler ppm cinsinden verilmektedir. Mesela bakalım. Miligram litre, miligram litre, miligram litre bakın. Sınıf 1 ve sınıf 2 tipi demiş. Antimon 5 miligram bölü litre. Yani senin kullandığın o mesela suyun içerisinde eğer onu 1 litre kullandığında içinde 5 miligram antimon vardı diyebiliriz. Ya da mesela şöyle kurşun. Bu su analizinde mesela 1 litresinde tam 10 miligram kurşun var demektir. Bu şekilde arkadaşlar derişim türleri ve çözünme sürecini anlattığımız bu videonun özetinden sonra bizler uygulamalı soru çözümleri yapacağız. Umarım video sizin için faydalı olacaktır ve TYT videoların devamı gelecektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.